Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber Gratis'ten aldıklarımı açacağız. Hazırsak geçelim. Evet arkadaşlar, burada hemen ne aldığımıza bakalım. Çok güzel şeyler aldım. Hepsini tek tek çıkarmayacağım. Hepsini yan yana çıkaracağım ve bakacağız. Evet arkadaşlar, böyle üç tane aldım. Hemen hepsini beraber açalım. Şöyle tokalar aldım. Siyah tokalarım bitmiş artık. Bunları aldım Gratis'ten. Bunları açarız birazdan. Şöyle e, nasıl bu Venüs mü ne bu? Venüsümsü bir şey var. Hemen bunu açalım sizinle beraber. Bu çok güzel arkadaşlar ve bayağı ucuzdu yani. Bence bu kadar kaliteli bir şey bu kadar ucuz olması benim için çok garipti. Herkes çok kaliteli diyor arkadaşlar. Hadi bakalım bize de kaliteli olur. Biz de beğeniriz anlamında demek istedim bu arada. Herkes çok övdü arkadaşlar. Ben neden övmüyorum deyip aldım ve kullanacağım. Kesinlikle kullanacağım zaten. Açmam birazcık uzun sürüyor. Onun için de konuşuyorum. Hiç şöyle kibar kızlar gibi şu üstten açasım yok. Onun için direkt yanları kes arkadaşlar. Sonra niye uğraştırıyorsunuz abi bizi ya? Keseceğim arkadaşlar. Hiç acımam yok. Tamam. Oo, cidden hak ettiği gibi güzel bir şeymiş bu. Nasıl açılıyor? Hemen bulalım açılmayı. Şuradan açılıyor. Burası da mı bana? Ben bunu bir açıp geleyim. Bir dakika. Açtım arkadaşlar. Daha doğrusu şeyini açtım. Bandajını açtım. Şimdi sizinle beraber açayım. Aa. Tırnağım olunca açılmıyor. Nazar değdi herhalde. Heh. Ben bunu kullanmaya nasıl kıyacağım? Çok hafif arkadaşlar. Pigmenti çok az bir şey. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle aldım biraz. Böyle yani ne kadar hafif sürerseniz o kadar da iyi. Beğendim ondan.
Şuna geri koyayım, acıdım. Bir şey bir şey olmasın diye koyalım geri. Şurada kalsın, beğendim. Şurada şuraya koyalım. Ben en çok bunu merak ediyorum. Bu ne diye sorarsan, hani arkadaşlar ucunda bir silikon var ya, öyle bandırıyorsun şeye, dudak şeyine. Ben bu renginden aldım. Bu renkten ve başka bir renk almıştım. En iyisi buydu. En açığı buydu. Kapalısı da çok kapalıydı yani arkadaşlar. Çok kapalı bir renkti. Hu, iyi açtım ha. Çok heyecanlıyım. Oh. Oha, cidden hayallerimdeki gibi bir şey arkadaşlar bu. Ama bunun rengi niye böyle? Arkadaşlar bunun rengi yanlış mı basmışlar? Bana mı öyle geliyor? Yanlış basmışlar herhalde. Aa, rengini görüyor musunuz? Neyse, beğendim. Güzel. Herhalde yanlış basmışlar arkadaşlar. Çünkü bunun rengi böyle olmamalıydı. Neyse, ben beğendim. Üstelik şu siyah tokaları merak ettiğim için çıkaralım hemen, şunları bir çöpe atalım. Çöpü de boşaltmam lazım. Ben hemen bir şey getiriyorum. Bekleyin bekleyin. İlk defa bu kadar uzun bir video oldu arkadaşlar. Ben ilk defa böyle bir video şahidim. Şimdi benim bir sürü yıldızlı tokam var. Burayı birazcık düzenleyeceğiz. Hem de bunları koymuş olacağız. Ve yıldızlı tokalarımı düzenleyeceğim. Onların altlarını düzenleyeceğim. Şunları koyayım. Şöyle. Şöyle benim şöyle tokalarım var. Bunları düzenleyeceğiz. Şunları açıyoruz. Bunları bu alta koyacağım. Hemen arkadaşlar. Bu kez uzun bir video yapıyorum. Kesiyoruz hemen. Bir sürü siyah toka. Böyle koyalım. Bir tane bırakacağım. Yarın okula takacağım.
Birazcık fazla geldi sanırım. Çok önemli değil. Kapatırsak güzel herhalde. Bu kadar fazlalığı görünmez. Tamam, hallettik. Başka bir çöp yok. Evet arkadaşlar, şunu da takayım bileyim hemen. Tam da ayarıma göre almışım. Yok. Bunu beğendim. Bunu çok beğenmedim. Yanlış basılmış etiketi çünkü. Bir de tokayı da beğendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.